iki bin beş yılından beri özellikle organik arı ürünleri ve bakliyat grubunda çalışmaya başladım. Daha sonra <clears throat> e, iki bin altı iki bin yedi yıllarında yani teknolojik anlamda bazı e, ihtiyaçları gideremeyince biz kendimiz yapalım dedik. E, arıcılık malzeme ekipmanı, otomatik olarak bal süzme makineleri falan imal etmeye başladık. Daha sonra kendi tesisimizi yaptık. Bal paketleme tesisimizi yaptık. Daha sonra bunun üzerine e, Türkiye'de aşağı yukarı yirmi bir tane, yirmi iki tane ilde bal paketleme fabrikası kurduk. Tabi burada makineyi getirmedik biz. Şu an burada e, ağırlıklı olarak organik arı ürünleri, e, bir de organik bakliyat çeşitlerini e, bulundurduk. Markalar kendimize ait, tescilli. E, sadece e, Sarıgelin markamızda ufak bir sorun yaşamıştık. Onu da bir patent şeyi, marka firmasıyla e, işi çözdük, yani onu da tescillendirdik. Taklit konusunda tabii ki yani biz zaman zaman duyuyoruz. Yani bizim kendi e, mesela e, örneğin Sarıgelin markamızı Bodrum'da bir firmanın kullandığını, hatta e, sadece markayı değil firma olarak bile dahi bizi taklit ettiğini, ama e, daha sonuçta kimin kullandığını tam tespit edemedik. Ama böyle bir şeyin olduğunu tespit edebildik pazarlarda. Sonra bizim hissettiğimiz anlaşılınca ortadan kayboldu gittiler. Ama makine anlamında mesela Artvin'den bir arkadaş e, makine alacağına dair makinenin resimlerini çekti. Makinenin teknik özelliklerini sordu. Detaylı bir şekilde konuştuk. Teknik özelliklerini mail attım. Daha sonra bir baktım ki patente başvurmuş. Yeni kendisi yani. Tabii bunu biz e, şu an mahkemede zaten itiraz ettik. E, yani o da özür beyan etti ama e, tabii bu ciddi manada bir sıkıntı, insanların bir eksikliği.